Ali İmran seksen Kırık Meal. Bir peygamberin daha ne yapması mümkün değildir? Ve la ye'mura ve emretmesi asla mümkün değildir. Kime, küm, size, neyi? En tettehizu ittihaz etmenizi, edinmenizi kimi? El melaikete melekleri daha ve nebiyyine peygamberleri neler? Erbaben Rabler, ilahlar. Bu mana ayet-i celilenin başındaki la'nın nefyi tekit için ziyade edilmiş olup thümme yakuleye ma'tuf atfedilmiş olmasına göre verilmiştir. Yani bir peygamberin böyle bir şey emretmesi asla mümkün değildir. Manasını ifade etmek için fazladan getirilmiştir. O olumsuzluk manası ifade etmek için getirilmemiştir. E ye'muru emreder mi? Kime, küm, size, neyi? Bil küfri küfrü, yani o size kafirliği hiç emreder mi? Neden sonra? Ba'de iz entüm siz olduktan sonra ne? Müslimun Müslümanlar. Ve la ya'murakum en tettehizul melaikete ve nebiyyine erbaben e ye'murukum bil kufri ba'de iz entum müslimun. Ve hiçbir peygamber size melekleri, peygamberleri, Rabler edinmenizi de emretmez. Siz Müslüman olduktan sonra hiç size kafirliği emreder mi?